Adamın ölüsünü ayaklarıma attıkları yerde cesetlerini istiyorum.
Şevko tükendi. Yaptığı her hamle boşa gitti. O da bunun farkında.
Geriye bir atımı kaldı.
O da sonu olacak emmi.
Çakır, hasmını asla hakir görme.
Hakir görmedik emmi. O her taraftan üstümüze geldikçe sineye çektik. <laughs> Sabretmeyi senden öğrendik emmi.
Eyvallah Çakır'ım. İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli aştır.
Emmi haşa minel huzur. O deyyusu çiğ çiğ yesem, kanını içsem doymam.
Bir diyeceğin mi var yeğenim?
Destur varsa. Şevko, onun bir lafıyla dayımın tası tarağı toplayıp gitmeyeceğini bilmez mi?
Bilir elbet.
Dayım şehirden gitmez. Siz de haberi getirseniz de tarafsız olmazsınız. Bu demektir ki ya ikinizin de aynı anda saldırmasını bekleyecek ya ikinizi de aynı anda öldürecek. Benim fikrim ne ikiniz saldırıya geçin ne de saldırıyı bekleyin. Bana gerekli bilgileri verin, gidip kafasına sıkayım.
Hakkımızda hayırlısı.
Eyvallah emmi. Bize müsaade var mı?
Müsaade sizin.
Buyur.
Buyur buyur.
Kendine iyi bak emmi. Allah'a emanet.
Kahpenin dölü.
İyi misin emmi?
İyi sayılırız.
Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Dostun dostumdur, düşmanın düşmanım.